Sen yokken Ercun var.
Bu adam bizi kesemiyor. Batuhan diyor ki sen diyor marjinal takılmaya çalış.
Ne dedi o adam?
Hocam sen geldin bizim ortamı gördün. Kim marjinal amına koyayım? Dümdüz insanlarız.
Bu arada Apo'nun ortamını gördüm ve saygı duydum o kadar diyorum.
Abi herkes öyle o
Üniversitede tanımayan yok. Her gelen Apo'yu görünce bir yüzü gülüyor,
Apo
Estağfurullah.
geliyor bir selam veriyor. Yusuf.
Estağfurullah.
Apo cevap veremedi.
Evet şimdi bu konuyu bir sal. Daha deminki konuya dön.
Heh.
Hı.
Piercing konusu hakkında düşüncelerin nelerdir kardeşim?
Ya bence yakışan yapsın, sana da yakışmaz.
Oo.
Oo. Peki.
Ne diyor oğlum?
Kendisi 2-3 sene önce kendine istiyordu, yaptırmak istiyordu.
Tabii. Evet.
Şimdi diyor ki Batuhan kardeşimize, götten bacaklar gibi olursun diyor.
Hı.
Allah'ım ya. O nasıl bir hakaret oğlum ya?
Sen yokken ben vardım.
Böyle. Her ortamda böyle bir adam lazım moruk.
Moruk.
Böyle adamın amına koyayım o zaman. Bu kadar.
Hakaretlere kamera açılınca cevap veremez oldun Yusuf.
Ya bence moruk yapınca tabii ki daha iyi göreceğiz ama ben yakışacağına inanmıyorum.
Ha, ha.
Yok.
Sen geç beni şimdi.
Ne?
Apo ne diyor sana?
Apo gene salak salak konuşuyor moruk.
Marjinal.
Bu adamın zaten lafına itibar edip de şey yapan adam o da ayrı bir salaktır.
Marjinal Apo.
Onun lafını da dinlemeyeceksin.
İltimas.
Oo.
İltimas.
Bunun dostu onun da lafını dinlemeyeceksin.
Oo. Ne diyorsun Servo?
Sen bir- ne zaman piercingi ne zaman keşfettin moruk? Bize onu söyle. Tarihini ver.
Milattan önce
Tarih.
Oğlum ne bileyim lan ta lisede falan
şeydi.
Lisede.
düşünüyordum ben. Tabii oğlum bakıyordum o ara hangilerini yaptı.
Eee Sezar'a diyordu
Hatta
Biz
kralım size yakışmaz.
iz kalıyor, iz kalıyorsa nasıl kalıyor falan
Götten bacaksınız falan.
bak biliyor biliyor.
onlara bakıyordum. Hat, hatta şey dedim bu sol kaşımda olması lazım. Bu yara izi var ya.
Ha.
Dedim bari oraya yaptırayım.
Yarayı kapatsın.
E, yok hayır. Orada zaten yara izi var. İz kalırsa da gene aynı hiçbir şey değişmez dedim. Çünkü orada da aynı izler vardı.
Ee.
Bize sıra bize göstersen.
Sonra niye vazgeçtin kral?
Ya hocam bilmiyorum öyle çok da
Şey olmadı hocam çevir bana.
yani bil, bilemiyorum.
Neyse neyse devam et.
Ne oldu?
Boş ver.
Gel şurada ne yapıyorsun Servo?
Sonra saldım yani ama gene yaptırılır bence de. Çok da şu an öyle
Abi yani benim sana tek diyeceğim şey bir teması kes şuradan bir ort geç Apo buraya.
Heh. He, he, he,
Oo.
Gel Apo gel buraya gel oğlum dur.
he.
Oraya bir geç.
Gel buraya. Daha demin burada ateşli bir atışma vardı. Ben o atışmaya geri dönmek istiyorum.
Sustu.
Sen bu Apo'yu neyle itham ettin biraz önce? Onu söyle şimdi.
Hı, he.
Gelsin.
Marjinal acı.
Ya bence Apo harbi köyden indim şehre adamı gibi bir şey yani.
Bir tiyatroya gitti.
Harbi yani hayatında gitti bir tiyatroyla bir şeyle farklı olmaya çalışıyor da.
Evet.
Oo. Gel gel kameraya gel.
Ben normalde bunları söylemezdim. Ama bu adam bana böyle sanki her bir şeye karşıymışım, çok gelenekçiymişim gibi bir tavır takınıyor.
Evet.
Eski kafalı.
Aynen öyle moruk.
Şimdi diyorsun ki bu Apo
Hı.
Var.
iki tiyatroya girdi, iki tane karı kız ortamı gördü. Götü mü kalktı? Değişti mi?
Yani bence o da buna inanıyor.
Oo.
Yani
Apo neredesin oğlum? Küçük kaldın arkada.
Bu kadar da olmaz.
Yaklaş biraz.
bu kadar olmaz harbi.
Götten bacağız ya bize şey de yakışmaz zaten.
Çok küçük duruyor Apo.
Piercing takamazsın sen Apo.
Gel buraya evlat. Evlat gel.
Gel buraya Apo.
Yani oğlum ezileceğiz dur var mı şey
O bak.
Marjinal.
geliyor. Marjinaller geliyor.
Bu çocuk bu çocuk İzmit'te kafayı tırlatmış tek başına kala kala.
Kolum ağrıdı amına. Aa dur dur.
Ondan sonra yok şuraya girdi buraya girdi şey oldu. Oğlum biz zaten böyleydik. Bizim hayatımız böyle geçmiş Yusuf.
Hmm.
Yani
Nasıl geçti hayatın? Hayatını üç kelimeyle özetle.
bir parasızlık, fakirlik. Tamam mı?
Akif.
İki böyle ortamcılık ama inceden. İnceden her zaman değil.
Kaşarlık.
Üç de adamlık. Üç.
Sen ne adamsın
Adamlık deyince.
Kaçı, kaçı yok?
ha? Herkes bir gülmeye başladı adamlık deyince. Herkes adamlıkta bir gülmeye başladı hocam.
Bana böyle tiyatroya girdi, ortamcı olmaya çalıştı diyen adam bilmiyorum şu an hangi ortamlarda takılıyor ya da
Herhalde bu da parasızlık gibi bir şey moruk. Yokluğun şeyi.
Hangi ortamlarda takılan Yusuf?
Ben delikanlı adamlarla beraber takılıyorum kardeşim.
zamanında takıldı o.
Hayatımı da çeki düzen verdim. Böyle it kopuk serseri şeylere de artık bulaşmıyorum.
Ee, hay
Hayatımda bir sigaram var. Onu da inşallah çıkartacağım yakın zamanda. Amacım bu yönde.
Tamam kardeşim.
Sigarası vermiş Apo.
Sana ayrılan vakti şey aldık. Delikanlı adamları da hayali arkadaşlar herhalde böyle. Çarşıya iniyor onlarla takılıyor.
Tabii. Evet.
Bilemiyorum.
Ne diyor oğlum?
Ne diyorsun?
Ne diyor? Ne diyor?
Benim arkadaşlarım hayali.
Düşünceler nedir?
Bir hayali yaşamaya çalışmıyorlar en azından. Ha, o.
Oo!
Marjinal olacağız moruk. Biz gençiz var ya öyle öyle bir ta- öyle bir takım.
Dur, dur oğlum dur kamerayı bırak sakin ol. Sakin.